Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Bu videonun bir sponsoru var. Huawei bana efsane kavisli bir monitör gönderdi. İlk defa böyle bir monitörde P U B G Mobile oynayıp video çekeceğim. Şimdi hemen monitörü anlatayım. Ondan sonra da hemen oyuna geçelim. Bam güm dalalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk dikkat çeken şey son derece geniş bir görüş açısına sahip bir monitör olduğu. Standart ekranlara göre bu size oyunlarda ekstra bir görüş açısı sağlıyor. Dolayısıyla bir avantaj da sağlıyor diyebiliriz. otuz dört inç yüz altmış beş hertz dört milimetre tepki süresi var. bin beş yüz R kavis oranı var. yüzde doksan bir ekran gövde oranı var. Onun haricinde yirmi bire dokuz en boy oranına sahip arkadaşlar. Üzerinde sadece bir tane joystick var ve kullanımı son derece basit arkadaşlar. Bakın buradan açtığınız zaman tek bir tuşla bütün kontrolleri kolayca yapabiliyorsunuz. Türkçe dil seçeneği var. Oyun yardımı menüsü benim çok hoşuma gitti. Koyu alan kontrolü var. Bunu açtığınız zaman oyunlardaki karanlık alanları aydınlatabiliyorsunuz. Bu da yine size avantaj sağlıyor diyebiliriz. Monitör benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hatta yeni monitörüm bu olacak büyük ihtimalle. Valla on numara monitör yapmış. Buradan Huawei'yi tebrik ediyorum abi. Yani oyun keyfinize keyif katıyor. Onun dışında üç yüz elli nits parlaklığa sahip H D R on dört bine bir kontrast oranı var. Alt tarafta iki tane mikrofon bulunuyor. dört metreye kadar ses alabiliyor bu mikrofonlar. Tabii ki H D M I girişleri, DisplayPort girişi, Type C güç bağlantısı ve üç buçuk milimetre jack girişi de bulunuyor arkadaşlar. Huawei'in bu efsane kavisli monitörüyle ilgili detaylı bilgi ve satın almak için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Şunu da ekleyeyim, burası önemli. Arkadaşlar tabii ki bu monitörün deneyimini sizlere birebir olarak buradan yaşatamam ama biz bu videoya özel sadece bu video için çözünürlüğü bu monitörün çözünürlüğünde hazırladık. Dolayısıyla sizler standart ekranlarda izlerken tam ekran yaptığınızda altta ve üstte siyah boşluk göreceksiniz. Sizlere kendi yaşadığım deneyimi mümkün olduğu kadar aktarmak istedim. Tamamen benim görüş açımla izleyeceksiniz oyunu. Bunu da söylemiş olalım abi, burası önemli. Yani insanlar şey demesin, altta üstte niye siyah boşluk var, ne oluyor falan demesinler. Benim görüş açımı göreceksiniz arkadaşlar. Evet, teknik detayları da verdiğimize göre artık bu canavarın oyun performansına bakabiliriz. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, yeni Huawei monitörümle vur kır parçala bam güm dal sloganıyla oynayacağım. Bu monitör bir iki gündür bende, hem test ediyorum hem de şöyle cayır cayır bir maç çıkartmak için uğraşıyorum. Şunu söylemeliyim ki kesinlikle oyunuma artı bir katkı sağladı arkadaşlar. Yani hani o geniş görüş açısı, çok daha keyifli bir deneyim, bir yandan hani daha da iyi oynamanızı falan sağlıyor. Böyle bir tribe giriyorsunuz. Hadi. O da bakmaz oradan, o da. Bak. Bu da bizi arkalayacak burada. Çakal Carlos ya. Nereye koşuyorsun? Nick'e bak. Hayır, ne oldu şimdi? Ben şimdi sana ne yapmış oldum yani? Hani Nick'inden yola çıkarak. Tam karşımda bir hareketlilik var. Orada bir olaylar dönüyor.
Son derece dengeli bir sprey transfer. Ha burada, burada iki tane takım kapışıyor da benim kilimi niye çaldınız yani? Yani ihale niye bana kalıyor? En sonunda zararlı niye ben çıkıyorum? Bak hem kill çalıyorlar hem de burada duvar arkası bekliyorlar. Kalkan önemli. Tamam, bu tarafı temizledik. Şöyle bir içeriye bakalım. Orada adam varsa vardır, yoksa da hemen aşağıya atlayabiliriz. Aha. Oha lan. Yani parti var ve beni çağırmıyorsunuz ha. Çok ayıp ediyorsunuz bence. O kili çalarız. Hep benim mi kilimi çalacaklar? Biri var. Baygın mı o? Yo, baygın değil. Bir zıplama sesi geldi. Bir baygın bir ayakta olabilir. Aynen. Soldan çıkarsan elma, sağdan çıkarsan armut de. Tertemiz. Hepsi öldü. Evet, şimdi burayı çok güzel temizledik. Böyle bayağı tereyağından kıl çeker gibi aldık abi herkesi. Tertemiz. Kill sayımız da güzel. Hemen aşağıya atlayıp bam güm dalmaya devam edelim. Hani ölsek de kalsak da bu videoyu şöyle bir yirmi kile tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Güzel olur. Yalnız monitör akıyor ve oynatıyor. Daha geniş bir görüş açısı, daha keyifli bir deneyim olduğu için hani oyundan daha zevk alarak oynuyorsunuz. O da oyununuza artı olarak yansıyor. Ulan şunun çatısına ineydim bir ona bir öbürüne diyeydim ya. Vallahi haberlere çıkardık ha, ana haber bülteni. Tek. Ne oldu lan, bir indiniz şöyle bir ciddiye aldınız. Şu iki. Bir tane yedi. Şu an takım olarak panik yaptılar. Bir kişi daha bayıldı. Ödüm koptu lan. Şu an tam bir keskin nişancı rush'ı yapıyorum ha. Hadi. Bir daha çıkar o kafanı. Bir daha çıkar. Bunlar niye bu kadar panik ya? Oğlum bir sakin olun lan. Hayır hayır.
Abi o arabanın arkasından çıkın artık ya. Bir sis mis atın ya. Hadi. Oğlum şu botlar da var ya, öyle zamansız geliyor ki. Hadi. Ya bir kırmızı alan eksikti. Bir kişi kaldı galiba. Hesaplarıma göre aynen orada bir kişi var. Patronları kaldı. Güzel loot. Hala orada mı o? Vallahi orada. Ne yaşıyor lan bu? Yanaktan makas aldık. Ha şimdi taşlar yerine oturuyor. E bu yapay zeka. Lan oğlum. Adam yapay zekayı şey sandı herhalde. Abi bütün maç şurada geçti ya. Gidelim artık. Bak. Bak hala sıkıyor ya. Lan taktım lan kafayı sana. Yani salmıştım seni ama artık bırakmayacağım. Oradan nasıl çıkacaksın acaba? Hayır yani öfkeni anlıyorum ama yani adamın takımını aldım arkadaşlar. Yani sinirli olması çok normal. Ama ben de yani öfkesini dindirmek istiyorum. <laughs> One bullet, one kill. İşte bu kadar ya. İki saattir bizi uğraştırdı ya. Yılan gibi gidiyoruz arkadaşlar. Sessiz ve derinden. O ne? Biri var orada. Adam uçarak bir şey mi anlatmaya çalıştı acaba? Vücut diliyle. <laughs> Baga girmiş ha bu. Bu galiba baga girdi. Yelek güzel oldu. Ee, silah nerede silah? Başkası gelmiş daha önce galiba. Silah alıp gitmiş. Bu da burada böyle boş beleş takılırken öldü işte. E, selamun aleyküm. Hayırdır lan böyle destursuz?
Bak geliyorum oraya. Bak. Bak geliyorum. Bak gelirim. Ne oldu lan, bomba elinde mi patladı? Adam var. Durdu. Yapay geri zekalı. Aa yo lan oğlum, gerçek adam mı lan bu? Anlayamadım. Burada sisler misler atılmış. Güzel kaskı falan yeniledik. Bu ne ya? Biri açıklasın biri. Bu ne abi? Bu mu attı lan bu sisi? Bu ne alaka? Oha çok kötüydü. Arkadaşlar <laughs> ekranlarınızın ayarıyla oynamayın. Kötü bir atıştı. Lan bir açı alamadım sana ya bak. Nasıl düşmedi? Adamları çoğu zaman düştü diye falan bırakıyorum ha. Bunda büyük ihtimalle üç set var. Tamam. Saygılar abi. Yalnız işte o hatayı yaparsan affetmem abi. O hatayı yaparsan affetmem yani. Öyle bir sağdan sola geçiş yok yani. Kafasının ucunu çıkartmış abi. Küçük bir hamstercık gibi bana bakıyor ya. Çok tatlı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bence beğeniyi hak eden bir maç oldu. Ee, birincilikte de taçlandıracağım. Alan bende, avantaj bende. Çıkmak zorunda. Dur bir dikkat dağıtma ya. Sen baygınsın artık. Bir baygınlığını bil. Karışma, bu artık bir versus bir yani bu.
Hop! Hepsi öldü. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün yeni Huawei monitörümle oynadım. yirmi iki leş iki bin altı hasar üzerine birinciliği de aldık. Bence efsane bir maçtı. Sizler de keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Yalnız monitör oynatıyor arkadaşlar. Yani oynatıyor derken daha geniş bir görüş açısı, çok daha keyifli bir oyun deneyimi. Oyundan keyif aldıkça çok daha iyi oynamaya başlıyorsunuz. Huawei'in bu harika monitörüyle ilgili linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Detaylı bilgi ve satın almak isterseniz link videonun açıklama kısmında. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.